Arkadaşlar, bugün sizlerle ovaya çıktık. Tepeye tırmanacağız. Şuradan hop. Kolay olacak. Arkadaşlar. Bir iniş. İniş. İnişi düşünemedim arkadaşlar. Aa! Bir şey yok. Arkadaşlar şu kadarlık. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çıktık. Baraj yok arkadaşlar. Şunlara bakın. Çok güzel bir şey. Şimdi buradan arkadaşlar ineceğiz. Pişt. Bu tehlike yol. Başka bir yol da yok. Arkadaşlar tutunacağım. Arkadaş. Başardık. Başardık.
Hadi.
Başardık. Başardık.
Çok. Güneş çok.
Seninle ama çok resmimiz yok bizim. Yağız çeksin bizi şurada bir kere ya. Boydan benim telefonumla çeksin.
Yağız.
Hı.
Bunu doldurdun.
Annen telefonla bizi ikimizi çek bakayım.
Gel Yağız gel.
Tamam.
Te- gözlüğünü al canım.
Bugünlük bu kadar.
Hadi Yağız.
Görüşürüz.